Merhaba sevgili gençler. iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılı yedinci sınıflar Türkçe dersi birinci dönemin birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Sevgili gençler, bu yazılı soruları Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği yönergelere göre hazırlanmıştır. beş tane soru hazırladık. Ee, yazılıda bu tür, buna benzer sorular çıkacaktır. Birinci sorumuz şu şekilde olacaktır genel itibariyle. Sadece hani cümleleri değişir, anlatılanlar değişir. Bakalım hemen. Bu metinde geçen bazı sözcük veya sözcük gruplarının anlamları aşağıda verilmiştir. Bu sözcük veya sözcük gruplarını metinden bularak anlamlarının karşısına yazınız. Size bu şekilde bir soru gelecek arkadaşlar. Soru nasıl olacak? Şu kırmızı yerler olmayacak şuralar. Bunlar olmayacak. Sadece şöyle cümleler olacak. Güzelliğiyle ilgi çeken alımlı. Siz bunun karşılığındaki olan kelimeyi parçada bulacaksınız. Şurada bulacaksınız. Güzelliğiyle ilgi çeken nedir? Göz alıcıdır. Sadece bir bölgede yetişen veya yaşayan bitki türü. Endemik. Buna endemik denir. Bu da parçada burada geçiyor. Dik çıkması ve geçilmesi güç olan yer. Bu da nedir arkadaşlar? Sarp olan yerdir. Bakın bu da burada geçiyor. İki dağ arasındaki çukurca arazi veya geçit, koyak. Biz buna ne diyoruz? Vadi diyoruz. Yani birinci sorumuz bu türde olacak. Size cümleler verilecek. Karşısından kelimeleri parçadan bulacaksınız. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz da yine size bu şekilde gelecek sevgili gençler. Aşağıdaki cümlelerde bulunan çekimli fiilleri ve kipleri tespit ederek tabloyu örneğe uygun şekilde doldurunuz. Şimdi bu tarafta size cümleler verilecek. Bu cümlelerdeki çekimli fiilleri buraya yazacaksınız. Bu çekimli fiillerin de hangi kip çeşidi olduğunu buraya yazacaksınız. Sevgili gençler, çekimli fiil dediğine göre cümlenin sonundaki yüklemleri bulacaksınız. Bakın, ütüleyecek, hazırladık, dikkatli olmalısınız, uyumuş, uymayasınız ve teslim ediniz. Bunlar nedir? Çekimli fiildir. Size öğretmeninizin verdiği çekimli fiilleri buraya yazdık. Ondan sonra ne yapacağız? Bunlar hangi kiplere giriyor? Ütüleyecek çocuklar haber kipi gelecek zaman. Burada ecek acak var biliyorsunuz. İkincisi hazırlandık. Hazırlandık haber kipidir ve görülen geçmiş zamana girer. Dikkatli olmalısınız. Dilek kipidir, gereklilik kipine girer. Uyumuş haber kipi, duyulan geçmiş zamandır bu da. Uymayasınız dilek kipi, istek kipidir. Dilek kiplerinden istek kipi. Teslim ediniz yine dilek kiplerinden emir kipidir. Bu tür sorularda böyle yapacaksınız. Sizin bilmeniz gereken şey konu, çekimli fiil nedir ve sevgili gençler kipler, dilek kipleri, haber kiplerinin çeşitlerini bileceksiniz. Geçelim üçüncü sorumuza.
Sevgili gençler, diğer bir soruda da size böyle bir metin verilecek. Bu metinden sonra size soru soracak. Bir metnin vermek istediği mesaja ana fikir, bunu destekleyen ve onun ortaya konmasını sağlayan diğer fikirlere ise yardımcı fikir denir. Yukarıdaki metinden hareketle metnin ana fikrini ve destekleyen iki yardımcı fikrini yazınız. Şimdi burayı anladınız. Böyle bir parça veriliyor. O parçada ana fikri bulacaksınız sevgili gençler. Ondan sonra da ana fikri destekleyen yardımcı fikirleri bulacaksınız. Biz burada bakın şu şekilde bulunmuş, böyle yazılmış. Anadolu insanı kurak ve tek düze coğrafyasında özlemini duyduğu renkleri kilimlerine taşır. Diğerleri de nedir? Yardımcı fiillerdir. Bu şekilde yazacaksınız sevgili çocuklar. Bunun için de sizin bilmeniz gereken şey ana fikir nedir? Yardımcı fikir nedir? Onu bilmeniz gerekiyor sevgili çocuklar. Geçelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuz da şu şekilde sevgili gençler. Sizden bir paragraf yazmanız isteyen, istenecek. Biliyorsunuz daha önceden giriş, gelişme, sonuç dediğimiz yerlerin isimleri değişti. Serim, düğüm, çözüm oldu. Yani giriş, gelişme ve sonuç. Şimdi size serim bölümü yani giriş bölümü verilmiş bir parça olacak, bir konu olacak. Siz bu giriş bölümünü düğüm ve çözüm bölümünde tamamlayacaksınız. Yeni icat ettikleri zaman makinesiyle çocuklar tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkmışlardı diye başlayan bir giriş paragrafı verilmiş. Sonra siz bunu gelişme kısmına, düğüm kısmına ve sonuca, çözüm bölümünde tamamlayacaksınız. Buraya da bir tane başlık atacaksınız sevgili gençler. Size sorulacak sorular bunlardan ibaret. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum sevgili gençler.